Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şöyle
Few moments later.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Race Day setini inceleyeceğiz. Ve yanında da yeni çıkmış Pop Culture setinden beğendiğim şu üç modeli açacağız. Videoya da renk katsın diye Forza Horizon dekalli Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S açacağız. Benim için bu beş araç favori araçlarım. Bir numaralı aracından başlayalım. Race Day setinin bir numaralı aracını açıyoruz. Şuna bir bakar mısınız? Dinozor ağzı gibi. Çok efsane bir model. Dekaller şahane ya. Bu yeşil renk olması beni benden alıyor. Arkadaşlar ne dersiniz, direkt bu Porsche'yi de açalım mı? Yan yana bir bence karşılaştıralım. Forza Horizon dört temalı Porsche dokuz yüz on birimizi açtık. Şuna bakar mısınız? Bu dokuz yüz doksan iki kasa kodlu dediğimiz Porsche dokuz yüz on bir. Çok güzel bir Porsche dokuz yüz on bir. Bu G T üç R S modeli. Bu da dokuz yüz doksan iki kasa G T üç. Şahane değiller mi? Ve bu iki aracın altına bakacak olursak Race Day'deki arabada altı dümdüz. Forza Horizon dört dekalli arabanın altı bayağı dolu dolu yani, bayağı. Siz olsanız hangi modeli alırdınız? Ve konuya kaldığımız yerden devam edelim. Race Day'in iki numaralı Corvette C sekizini açalım. Ve bu arada Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin inşallah.
Bunun içine de ekstra bir jelatin koymuşlar. Enfes bir model. Bende bunun Barbie dekalli modeli de var. Pop Culture setinden sanırım. Onunla yan yana çok güzel olacaklarını düşünüyorum. Şöyle altına bakacak olursak altta herhangi bir detay yapmamışlar. Stop ve farlarımız yerinde mevcut. Aynalar kırmızı. Enfes ve şahane bir model. üç numaralı arabayı açalım. Bence bu rengi çok şahane. İlk koleksiyon inceleme videomuzda zaten hediye olarak bu aracı hediye etmiştik. Odasını bize gezdirdiği için. Buradan Ahmet kardeşimize selam olsun izliyorsa. Çok şahane bir model, dolu dolu bir model. Evet, altına bakacak olursak sadece egzoz kısımları yapılmış. Ve şu arkada G T üç yazısı var. Şu spoiler'da koskocaman Bentley yazısı. Araba çok güzel. Setin dördüncü aracı olan Nissan Z G T dört kasa kodlu aracı açıyoruz. Bunları evde denemeyin. Ben böyle bir bıçakla kesim yapıyorum. on sekiz yaşının altından küçük iseniz lütfen ailenizden yardım alarak bu araçları açın. Ben koleksiyonumu açık topluyorum. Bu yüzden premiumları açıyorum. Ya bazı arkadaşlarımız premium açılır mı? Onlar kutulu sergilenmeli. Ya benim zevkim, benim hobim, benim koleksiyonum. Ben açık sergileme taraftarındayım. Her ne kadar da değerleniyor olsa da, pahalı modeller olsalar da. Ve o efsane Nissan Z. Çok güzel bir model. Tavanına karbon yapılmış gibi. Arkada Nismo yazısı. Üstünde Nissan, Nismo G T dört. Arkası dolu dolu. Sanırım jantların hepsini aynı kullanmışlar. Jantların hepsi aynı bu sette. Ve setimizin son aracı bence renk olsun, detaylar olsun çok güzel bir B M W üç yirmi Grup beş.
Abi şu rengi bir bakar mısın? Turuncu ve yeşil olayı bambaşka. altmış sekiz kapı numarası var. Castrol reklamı. Stoplar olsun. Egzozlar zaten gördüğünüz gibi yan tarafta. Kapı altında Bilstein'in sticker'ı mevcut. Abi şunun öne bakar mısın? Arkadaşlar Race Day setini açtık. İsterseniz diğer modelleri de geçelim hemen. Pop Culture setinin ben üç arabasını aldım. Çünkü bunları beğendiğim için. Toy Shop'ta buldum bunları. Yakında Hunt videoları adı altında videolar gelebilir. Ben de bu arabaların yeri farklı ya. Kesinlikle çok beğenerek ve severek aldığım bu modeller. Öncelikle isterseniz kiti açalım. Kitten kısa bir kesit gelsin. Şu kırmızı, öndeki kırmızı detay. sıfır sıfır yedi James Bond'un aracı. Aston Martin güzel bir model ya, Aston Martin. Şuna bir bakar mısın? Filmdeki plaka mı acaba bu? Filmi tekrardan ben bir kısa kesit veririm. Araç gövde rengiyle jant rengi olmasını bence çok güzel olmuş. Stop detayları efsane. Altında da hiçbir şey yapılmamış. Sadece en arka kısımda egzoz uç-, uçlarımız mevcut. O hepimizin çocukluğu olan Scooby-Doo, Scoop.
Tıka basa doydum Scoop.
Kesinlikle çocukluğumda sabah kalkar kalkmaz çizgi film kanallarında Scooby-Doo'yu arıyordum. Vallahi arabasını bulunca çok sevindim.
Arkadaşlar koleksiyoner ev turlarını hız kesmeden devam ediyor. Sakarya'da olup da benim de evimi gezer misin diyen arkadaşlarımız varsa iletişime geçebilirler yorumlar kısmında. Yorum yazıp Instagram adreslerini de koyabilirlerse sevinirim. Hadi gelin bu modeli de açalım. Ya şunun şirinliğine bir bakar mısın? Çok tatlı bir araç ya. Şuna bak. Kesinlikle koleksiyonumda olması gereken bir araçtı. Ve sonunda buldum. İnanın çok sevinçliyim yani şu anda bu arabayı bulduğum için. Stop detayları yapılmış. Farlarımız zaten var. İçerisinde turuncu. Birebir filme özel ya. Çok iyi. Sizlerle birlikte Race Day setini açtık. Pop Culture setinden üç model açtık. Ve yanında da Race Day'in yanına yakışır diye Forza Horizon dört temalı arabayı sizlerle birlikte inceledik. Siz bu araçları nasıl buldunuz? Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında lütfen belirtin. Beni motive ediyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.